Merhaba arkadaşlar, ben Sertan.
Ben de Ceyhun.
Bugün sizlerle arkadaşlar H1Z1 King of Skill oynuyoruz. Video geçmeden arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz. Şu an önümde Ceyhun var.
Allah. Oğlum niye herkes şu adamın üstüne hopluyor lan?
Bilmem, yayıncı mı adam?
Gel biz hoplayalım.
Helikoptere çıkmaya deneyeceğim ben. Kaç kardeşim kaç, helikoptere çık. Ceyhun çıktım bak. Ah düştüm. Maç başlar şimdi Ceyhun.
He.
Sakin güzel bir yere ineceğiz. Tamam mı?
Tamam. Her yer çikolata oldu. Tamam.
<laughs> Aa, aynı anda indik. Gel şimdi.
Hayır. Nereye?
Bakayım bir. Abi hiç de...
Oo, hiç yer yok.
Aa
Mecbur şuraya ineceğiz.
şuraya inen mi benzinlik gibi yere buraya?
İşte ben iniyorum. Bilmiyorum.
Aa, araba var, araba var.
Üç tane bina var.
Arabayı alıp kaçıyorum.
Aynen aynen, ben aldım ya. Gel.
Anahtar.
Anahtarı alalım bence.
Anahtar al lan, önünde adam var.
Yok, almayalım. Bence gidelim ya.
Bas bas. Sıkıyorlar sıkıyorlar.
Kim?
Bas.
Öldüm öldüm.
<laughs> Cem.
Öldüm.
<laughs> Dur şurada. Şeye bas, şeye bas kendine.
Ha dur. Kanama var. 4 can.
Hadi.
Ağzıma sıçtı. Nasıl sıkıyorsa.
İyi şurada.
Tamam, ölmedim. Ölmedim de.
Dur canın da olsun.
Yani. Bütün bandajları basıyorum. Hacım bütün bandajları basıyorum, dur. Abi herif direkt beynime çaktı. Hadi lan bütün bandajlar. Ha bitti bandajlar, hadi gel.
Bas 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 gidiyorsun.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, bir yerlere gidelim işte, sömürem.
Aa şu tepede bir yer var bak. Görüyor musun?
Tamam. Yürü yürü.
Anahtarı aldım mı? Aldım. Bak görüyor musun tepedeki yeri?
Gördüm. Aa, sola kamp yeri var.
Oha, first person'a
Sola kamp yeri var, oraya git.
gördüm. Oğlum olabildiğince safe oynuyorum şu an.
Tamamdır.
Şu şeyde olabilir.
Aa, keleş.
Abi hiçbir şey mi yok?
Keleş buldum ha.
AK mi o? Tamam AK. Arabayı aldık da herif ağzımıza sıçtı ya.
Bas bakalım bas.
Ay iyi lan, seyfin içindeyiz neredeyse.
Aynen biz aşağı ineceğiz sadece bir tek.
Araba da var.
Of, solda çatışıyorlar.
Ama of, silah seslerini duyuyor musun?
Aynen. Cem burada adam vardır var ya, dur dur. Tamam dur, bırak burada kes.
Aynen.
Adam vardır buralarda.
Direkt şuraya giriyorum ben. Hadi bir pompalı ver. Ananı şunu alayım bari.
<laughs>
Oğlum araba hurdalığına gelmişiz.
Şurada ev var, kapısı açılmamış.
Ya beklemezler bence bu şu an. Ancak karşılaşılırız. Ha. Uf, birinci olursak efsane olur ha.
Şş, gidemedi ya, buradan aldığımızı aldık.
Ama çok zor abi ya.
Dur güvenli bölge gidelim mi? Dur dur, S gideceğiz, S. Cem baktığım yeri görüyor musun? Tam sola döneceğiz.
Şuraya döneceğiz işte.
Sağ üstten S ayarla işte ya, aynen.
Bak şimdi Allahu Ekber. Biz buraya uğradık değil mi?
Aynen buraya baktık. Keleş aldım hemen.
Of, kolum acıdı.
<laughs>
Kırmızı bir ev var bak. Oraya gidelim de.
Ne kadar çirkinsin de.
Tip ne abi? Kaskın iğrenç. Zaten kaskın sikmiyor. Bu bedava verdiler var ya benim kaskı.
Nasıl bedava verdiler?
Bayağı. Ben bana oyuna direkt girdiğimde vardı yani.
Sen ne ballısın ha?
Adam var, adam var.
Nerede?
Adam var. Lan evde. Vururuz bence.
Lan gördüm. Gördüm. Allah.
Oğlum Seko binelim kaçalım Seko.
Cem bin atla şu arabaya.
Seko bin. Bak.
Allah.
Allah belanı versin. <laughs> Sen niye bindin önce?
<laughs> Ne bileyim ya.
Elimden ağzımıza sıçtı.
<laughs> Kaçamıyorsun. <laughs> Şimdi yeni bir oyuna girdik.
Abi nereye ineceğiz?
Cem şu an sen nereye ineceksin? Yer yok ki bomboş.
Ben şu böyle evler var etrafında. Full etrafında evler var bir yer.
Ha o yanındayım şu an işte, orayı gördüm.
Şehrin yakınında. Ben de oraya iniyorum. Araba yok.
Dur, adam iniyor, bir tane adam indi.
Sen gördüm.
Adam indi.
Gördüm öyle.
Karşı eve iniyor, karşı eve iniyor.
Ben de iniyorum.
Oğlum bir tane daha adam indi yalnız ha.
Alacağız artık. Bende pompik var.
Aa R15.
Nice.
Tamamdır dur.
Jay yanına gelmem lazım benim. Yan eve giriyorum. Yan eve giriyorum. Oo, bant buldum.
Ben de onun yanındaki eve giriyorum.
3 tane bant buldum lan.
Aynen ben de.
Karşıda evinin kapısı açılmış. Adam orada.
Seko adam gelecek. Adam büyük ihtimal nerede ki?
Jay bir yanındayım bak. Benim.
Gördüm.
Geldim buraya. Şimdi.
Şimdi bende pompik var.
Bende R15 var. Gel.
Bence vururuz ya.
Sen buralara sen mi girdin?
Aynen.
Tamam o zaman gel. Şu arkadan dolaşalım, adamı gebertmemiz lazım.
Aynen.
Şu pompalıyı alayım da. Evet hadi olsun. Ah tamam geberdi.
Nice.
Pompalısının mermisi lazım.
Oh. Abi ben alamıyorum, sen alıyorsun.
Sömürdüm ben hacım.
Koru da gelmesin. Drop. Pompalı şunu herifinkini alayım ya. Daha iyi.
Gel gel.
AR alacağım bir dakika. AR alacağım.
Lan Ceyhun nerede? Geberttim.
Abi.
Bandaj. Bandaj bas. Birileri daha sıkıyor.
Oo, Seko adamlar sıkıyor.
Birileri daha sıkıyor.
Abi iki kişiler gördüm.
Ölme sakın Ceyhun.
Ananı sikeyim.
Sakın ölme ha.
Altıma sıçtım, altıma sıçtım. First kit'im yok.
Her şeyi sömürdüm adamın, dur.
Bastım son bandajımı.
First aid vereyim mi ben sana? Gel gel gir eve. First aid vereceğim gel.
Ver. Aha AK var.
Al. Bir tane daha atayım.
Oo.
Yedek dursun, attım bak.
Aa, tamam. Allah biliyordum.
Adamlar var yalnız ha.
Aynen. Ya bas şu first kit hadi. Bir basmadı ya. Hop bastı.
Dur dur şu camlardan bakayım bir de. Karşıdan sıktı birileri.
Benim AR'de mermi yok.
Tamam güvenli bölgede şu an.
AK'de var. Bakayım. İyi iyi.
Ayak sesi var lan.
Dur oğlum pompalı sesi de var.
Hazır ol ha.
Kapıyı tut kapıyı. Ben kapıyı tutuyorum. Geldi. Öldürdüm.
Öldürdün mü öyle? Tamam arkadaşı vardır bunun. Sen lootla ben bakıyorum.
Aynen. Bir şey de yokmuş ya.
Burada kapının önünde, kapının önünde.
Geldim. Gelsin pompalıyla.
Sola sola kaçtı, dur. Kafası. Burada, burada vurdum bir tane.
Ananı sikeyim. Seko.
Bir tane vurdum. Ceyhun. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm adamı, tamam.
Seko nerede lan?
Dışarıda. Can bas, can bas.
Efsane efsane.
Oo, ne oynuyoruz lan, ne oluyor? <laughs>
Aynen aynen. Attım onu da. Alıyorum. AK mermisi var. Şunu al, şunu al.
Tamam, sömürsen.
Başka military pack. Tamam, her şeyini aldım.
Tamam Ceyhun.
Hiçbir şey de, fazla bir şey de yokmuş.
Biraz şimdi sağ tarafa doğru gideceğiz.
Aynen.
Dur şimdi şu haritadan nereye gideceğimize bak.
Abi benim bandaj yok.
Şöyle neye bakayım, ne? Neye burası? E.
Bandaj yap.
Ceyhun tam böyle gideceğiz. Şöyle. E'ye doğru. Görüyor musun?
Ha bir dakika. Heh geliyor.
Gel. Tam E'ye doğru gidiyoruz. Biraz ortalara doğru.
Şöyle tamam koşuyor.
Şehirden dolaşacağız.
Oğlum çok yakından ya. Şehirden, aynen şehirden. Şehire girersek belki ölürüz.
Arkalardan dolaşacağız.
AR mermim yok ya. 8 mermi var.
Adam var. Aha dur dur, gösterme gösterme adamı. Gitsin bir.
AR.
Adam hiçbir şey yok yalnız ha, dur.
Aa drop düşüyor. Drop düşüyor. Eko iki kişiler.
İki kişiler. Oha! Kaskım düştü. Yok artık.
Gördüm.
Lan kaskım da yok ki Ceyhun. Yedek kask var mı?
Ver ver ben vereyim. Ben vereyim al.
<laughs> Nasıl iyi var öyle?
Abi bende de yokmuş. Bende de yokmuş.
Kaç kaç, evlere koş.
Ne yapacağız? <laughs> Oraya bir...
Ceyhun valla pusacağız. Tamam, kask aldım ben.
Aynen abi. Seko birinciyle oynayacaksak pusalım yani. Böyle oynamaz.
Şey yapacağız. Gitmemiz lazım E'ye doğru. Daha Ceyhun gel gel, şöyle gideceğiz.
Bir dakika hacım. Şu evi bir aldım evdekileri.
Çabuk bu adamları kaybetmemiz lazım.
AK aldım elime, AR'm yok çünkü.
Tamam. <laughs> Drop düşüyor ya, şimdi el alem oraya gidecek. Araba var Ceyhun.
Oo, hem de nasıl yüksek.
Saklan saklan, araba geliyordu. Bak bak tam şu an bizim olduğumuz yerde bak orada.
Aynen.
Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Ceyhun çıkma çıkma. Burada.
İki kişiler.
Şey saklansana bak, gözükecek şimdi. <laughs> Salak.
<laughs>
Gel gidelim. Herhalde onlar da ya bize sıkanlar.
Aynen. İki kişiler çünkü zaten doğusuyuz de.
Lan! Can araba! Allah! Vurdum adamı, kaskında. Can ölme ölme ölme, saklan.
Öldüm abi.
Ben de öldüm ya.
Oğlum neye oynuyorlar ya?
Lan oğlum ya. <laughs> Aha benim vurduğum adamı geberttiler. Oh, neyse ya.
Abi bir AR çıkmadı 3 eldir ya.
Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıda like butonu basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Deep inside, I knew from the start, you my Bonnie, I'm your Clark. From now to